Burada e, yani kötü bir şekilde dokunmak bile altı aydan başlıyor. E, çok saygılı ve çok dikkatli bir şekilde davranmanız lazım.
Baksana sokağın ortasında yürüyorlar. Tanrıları. Tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya.
Her an karşınıza inekler çıkabiliyor trafikte mesela. Ee, gerçekten çok zor araba kullanmak onların arasında. Ama biz bugün bir de üstüne üstlük bisikletle, bisiklet rikşalarla gezerken bir de inekler çıktı karşımıza ve bütün e, aslında bisikleti kullanan insanlar da çok dikkat ediyorlar ve çok korkuyorlar ve çekiniyorlar belli ki.
Yok, bizim köylerimizde yok. Böyle yok.
Ne almak istersiniz?
Buradan ne alacağım ben Allah aşkına, sendeki soruya da bak yani. Ha ne alayım burada?
Şöyle, şöyle <laughs> bilmem.
Ha, ne şöyle? Hangisi?
Şurada mesela böyle sanki sarıcı varmış gibi geldi ama değilmiş.
İnanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum. Ha, özellikle mi acaba böyle şeye geliyoruz?
Nasıl?
Varoş yerlere. Anlayamadım ben. Hello. Ben şu eteklerimi tutayım.
Tabii. Buyurun.
Pardon. Çünkü yerler hayvan pisliği falan olabilir. Anlayamıyorum. Ne yapıyorsun orada sen de? Çıkmışsın.
Şurada kobra var galiba. Bilmek ister misiniz?
Aa, başıma felaket gelmesin.
Evet. Ay Allah korusun ama bu hocası var yani eğitimli bunlar galiba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben öyle şeylerden pek korkmam. Yani yapım icabı e, biraz herhalde e, şeyim, korkak olmayan bir e, tarzım var. Hatta bana çekilin, aman biraz geri gidin, ne yapacağı belli olmaz dediler. Ben o anda, o ısıracağı andaki gözünün bebeklerinin ne hal aldığını görmek için biraz daha yakın girdim. Ee, bebeklerimi büyüyor, nasıl oluyor onu e, çünkü hissetmem, görmem gerekirdi. Ee, ve onu gördüm. Çanta, bak!
Aa, sahibine de saldırıyor.
Aa, bu sahibine de.
Aa, bayağı.
Sor bakayım sahibine de saldırıyor mu?
He's attacking you too? Hay. Aa, bayağı. Kaçak. Asi bir kobra maşallah. Eğitim eğitim dinlememiş.
Tabii ayol.
Baksana. Nasıl kaldırtıyor. Sokaklarda görmeye asla alışamayacağım bir tek şey var Hindistan'da ve alışmayacağım yani, <laughs> alışmak da istemiyorum. Ee, kobra e, görmek istemiyorum yani benim zaten normalde böyle sürüngenlere falan böyle çok bacaklılara <laughs> karşı e, bir böyle hani hoş olmayan <laughs> duygular besliyorum kendilerine karşı. Ee, ama burada böyle hani onları böyle bir şekilde eğitiyorlar, işte ne bileyim dişlerini çıkartıyorlar, zehirlerini alıyorlar falan, onları böyle gösteri amaçlı kullanıyorlar. It's attacking you as well? Attacking you? No. But he's biting you. No. It doesn't have teeth. Ha.
Ama biraz saldırgan herhalde.
Ya.
Sor bakayım.
Yok diyor ya. Göz, gözümüzle gördük.
Ay. Çantam! Ay çantam falan! Ayol içindeki paralar gidecek. Kredi kartlarım.
Ben bulacağım, söyleyeceğim. Ben şimdi polis çağırdım.
Olmaz! Ay! Ay! Aman Banu Alkan'ın dediği gibi My God.
Hani söylemişlerdi tabii ki e, eşyalarınıza dikkat edin, işte cep telefonlarınızı, takılarınızı falan böyle dışarıda bırakmayın. E, hırsız maymunlar var, bunlar çete olarak dolaşıyorlar ve hırsızlık yapıyorlar yani işleri bu. E, kimisi eğitimli maymunlar, kimisi eğitimsiz, yani kendi kafalarına göre yapıyorlar bu hırsızlığı. E, bir hırsız maymuna denk geldik yani. Geldi polis.
Hadi. Görüyor musun?
Gitti polis. Şey polis diyorum.
Çanta.
Ee, çanta gitti.
There was a thief monkey and he stole a bag of her.
Okay.
It happens usually.
Bütün kredi kartlarım kırk, kırk bin avro para.
There were some credit cards, money in it. A lot of money also in the bag. Can you find them?
Ödüm patladı. İçinde o küçücük e, çantanın içinde pasaportum var. Kredi kartlarım var. E, belirli bir miktar param var. E, efendim e, yüklü bir miktarda. E, gitti yani.
Ama hırsız da malından anlıyor yani. Ben de olsam çalmak isterdim aslında onun yerinde. Doğru bir çantayı çaldı. Ee, Bülent Hanım'ın söylediğine göre de içinde tabii ki hem tak, e, çok değerli kartları var hem e, parası vardı anladığım kadarıyla. Çok e, rahatsız oldu ve panik oldu.
E, ben e, tabii bağırmaktan başka ay gitti gitti diye ben böyle e, feryatlar içerisinde.
Monkey size.
Aa, nereden bileyim Allah aşkına?
Monkey was uh...
Nikahıma mı alacağım mankinizi?
Okay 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 okay.
Ben ne diyorum, o ne diyor?
Find the monkey please.
Monkey को पहचान सकते हैं आप?
Ne?
Size? What are you asking?
Okay okay okay.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.